Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Sohbetlerimiz, derslerimiz devam ediyor hayırlısıyla. Bugün kardeşler e, geceden yağmur yağdı. Şimdi de sisli bir hava var. Hayırlısıyla e, çalıştık, işimizi bitirdik. Şimdi de e, yolda giderken, yürürken dedik e, bir soru üzere yine bir sohbet yapalım dedik hayırlısıyla kardeşler. E, bugün bize gelen soru e, Kur'an-ı Kerim'i okumayanlar kardeşler. Bakın dikkat edin, Kur'an-ı Kerim'i okumayanlar yine bu soruları soruyor. Ben her zaman söylüyorum. Yani bu soruyu sorana da söyledim. Burada da söylüyorum. E, demiş ki işte bir hadis duydum. Bir hadis duydum. Allah Azze ve Celle yerleri gökleri altı günde yaratmış. Yedinci gün arşa istiva etmiş. Yani şimdi Allah Azze ve Celle yerleri gökleri altı günde yarattı. Ayette geçiyor fakat hadis varmış, sahih mi diyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i önce Kur'an-ı Kerim'i okumayan bir toplum kardeşler. Yani önce tevhidi öğrenmediği gibi Allah Azze ve Celle'nin kitabı Kur'an-ı Kerim'i de okumayan bir toplum bu. Çünkü okusa bununla ilgili ayetler var. Araf suresinde var, Yunus suresinde var, başka ayetlerde var. Biz burada aklımıza gelen Yunus suresi mesela üçüncü ayetini, Araf suresi de var. üçüncü ayetini okuyalım. Allah Azze ve Celle Yunus suresi üçüncü ayette bize lazım olan kısmı kardeşler. Ne buyuruyor Bismillah? İnne rabbekumullahul halakas semavati vel arda fi sitteti eyyamis summesteve alel arş. Bunun Türkçe anlamı ne kardeşler? Şüphesiz ki sizin Rabbiniz gökleri ve yeri altı günde yaratan, sonra arşa istiva eden. Bakın. Aynı Araf suresinde de geçer. Allah Azze ve Celle'nin arşa istiva ettiği ve yerleri gökleri yarattıktan sonra diye geçer. Bu mesela e, Kur'an-ı Kerim okumayan dedik ya, okumayan toplum dedik ya kardeşler. Bakın şimdi sorusunda bu kardeşin kendisinde söyledim. Yani Kur'an-ı Kerim okumayan bir toplum. Mesela kendisinin iki yıldan beri Kur'an sünnet tevhid elde olduğunu iddia eden dahi ama Kur'an'da bu ayeti e, böyle bir hadis duydum diyor. Yani ayetten haberi yok. Bakın biz burada Yunus suresi üçüncü ayetini okuduk. Ayette geçiyor. Altı günde yaratan diyor. Tabii ki sahih hadiste yedi, e, yedinci gün arşa istiva etti diye geçiyor. Bu da e, aynı şekilde Ebu Hureyre'den geliyor bu hadisimizde. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor ona. Kardeşler Ebu Hureyre'ye. Ya Ebu Hureyre innallaha halakas semavati vel ardina ve ma beynehuma fi sitteti eyyamin summesteve alel arşi yevmessabi. Yani bunun Türkçe anlamı şu. Ey Ebu Hureyre diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Muhakkak ki Allah azze ve celle göklere ve yerlere ve her ikisinin arasındakileri altı günde yarattı. Sonra yedinci gün arşa istiva etti diyor. Bu da Nesai'de geçer Sünen-ül Kübra'da sahih senetle kardeşler. Yani bununla ilgili hadislerimiz mevcut. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha başka bununla ilgili gelen hadislerimiz de mevcut kardeşler. Biz burada aklımıza gelenleri söyledik. Daha bununla ilgili çok sahih hadis var. Yani bir konu için on tane sahih hadis söyleme gerek yok. Bir ayet, bir hadis söylesen kafi. Burada ben anlatmak istediğim Allah Azze ve Celle'nin e, Yani yerleri gökleri altı günde yarattığı, daha sonra arşa istiva ettiği ayeti yani. Mesela bir hadis varmış, sahih mi diyor. Yani bununla ilgili direkt ayet var. Kur'an-ı Kerim'de ayetler var ve sahih hadislerde birçok var. Sahih hadislerde bununla ilgili birçok var. Biz burada aklımıza geleni söyledik. Yani şurada şunu anlatmak istiyorum kardeşler. Bakın dikkat edin, Kur'an-ı Kerim'i biz on ayet okuduğumuzda onun helal haramıyla amel etmedikçe diyor. Bakın İbn Mesud radıyallahu anh. Onu hayatımıza tatbik etmedikçe diğer ayete geçmezdik diyor. Yani burada şimdi şunu yapması gerekir. Yani Allah'ın kitabıyla, peygamberin sünnetiyle amel ettiğini iddia eden insanlar her kim olursa olsun. Şunu söyleyeyim. Önce kardeşler Kur'an-ı Kerim'den on ayet okuyacak, onun helal haram hükümlerini öğrenecek, diğer on ayete geçecek. Sahabeler böyle yapıyor. Eğer Kur'an-ı Kerim'i durmadan durmadan Arapça okursan bunun hiçbir faydası olmaz. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem boşuna demiyor, ümmetimin münafıkların ekserisi Kur'an hafızlarıdır. Yani mümin Kur'an-ı Kerim okuyan, onun helal haramını anlayan, hükümlerini anlayan, hayatına tatbik edendir kardeşler. Müminin özelliği bu, Müslümanın özelliği bu. Onun için bakın dediğin gibi hani böyle daha önce bununla ilgili soru sordular. Bu soru soruyan kişiye de söyledim ben. Dedim ki bak, Allah'ın kitabıydı, kitabıyla amel ettiğini iddia ediyorsan ve her Müslümanın bir görevi bu. Her Müslüman olduğu iddia edenin Allah'ın kitabını öğrenmesi gerekir. Allah'ın kitabını kuru kuru bu toplum gibi kuru kuru Arapça oku, geri kalanı boş ver ya diyen toplum olmaması gerekir. Adam seksen kusur yaşına gelmiş. İlahiyette bakın, ilahiyette bakın dikkat edin. Müftülük yapmış, hafızlık yapmış, yapmadığı kalmamış. Ama Kur'an-ı Kerim'de okuduğu ayetin anlamını bilmeyen bir adam. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabının, ashabı cehennem ayetlerinde, ateş ayetlerinde ağladığın, ağlamasına rağmen bu yanık uzun hava gibi Kur'an-ı Kerim okuyan ve nerede neye ağladığını bilmeyen, okuduğunun anlamını bilmeyen, hayatına geçirmeyen olduğu için bacılarımız hakkını helal etsin. Dinleyen bacılarımız kadınlar ay hali olan bölümünde ağlıyor. Adama diyoruz ki ya sen buraya ağladın, fark etmez diyor. Kur'an-ı Kerim'i diyor her türlü okuyan, her türlü okuyan insan diyor e, güzel okuduğu zaman ağlar diyor. Bak böyle bir yorum getiriyor. Başka bir adam da ya ben buna mı ağlamışım diyor. Yani bununla ilgili biz birçok yerde bununla ilgili kişiyle karşılaştık. Karşı tarafı rencide etmek için değil, kenara çektik. Dedi ki bakın sahabeler, sahabeler ayetler okunun anlamını da öğreniyorlar. Bunun anlamını da öğren. Ağladığın ayetin alakası yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı cehennem ayetlerinde ağlıyor. Sen ise saçma sapan, yani hiç ağlamaması gereken yerlerde ağlıyorsun. İşte kardeşler onun için e, biz Kur'an-ı Kerim'i okuyup helal haram ile amel etmemiz gerekir. Kur'an-ı Kerim oku, bitir, bir daha oku. Oku, bitir, bir daha oku. Oku, bitir, bir daha oku. Hem Arapçasını hem Türkçesini. Hem anlamını. Onun için Allah Azze İbrahim suresinde biz her kavme kendi lisanından konuşan peygamber gönderdik diyor.
Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bazı sahabeleri görevlendiriyor. Mesela bedeviler farklı diller olan insanlara gidin onları anlatın diyor. Bu iş böyle kardeşler. Kur'an-ı Kerim'in Arapçasını değiştiremezsin ama onun anlamlarını herkes İngilizce, Almanca, Türkçe anlamlarını bu şekilde öğrenebilir. Bunda sıkıntı yok. Biz ona Arapçasını bir şey demiyoruz. Ama öğrenmezsek böyle kuru kuru okuruz. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi eksere münafıku gurraha diyor ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte eksere münafıku Kur'an'a gurraha diyor yani Kur'an hafızlarının ekserisinin yani ümmetini ümmete ekseru münafıkı kurra diyor. Ümmetin münafık ekserisi Kur'an hafızlarıdır. Boşuna demiyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan buna mazhar olmayalım. Konu kapsamı nerede anlaşılmıştır kardeşler? Allah Azze ve Celle emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.